Doğumdan sonra ya da daha net bir şekilde söylemek gerekirse sezaryandan sonra özellikle dikiş bölgesinin üzerindeki sarkmalar birçok kadında görülen istenmeyen bir durumdur. Bu durumu ortadan kaldırmak için egzersiz ve diyet yapılması önerilmektedir. Egzersiz yapmak için maalesef altı haftalık doğum sonrası dönemin normale döndüğü, dikişlerinizin normale döndüğü bir dönemi beklemek zorundasınız. Doğumdan sonra diyet yapacaksanız ve obeziteniz varsa bunu yapmanızda herhangi bir sakınca olmaz. Ve haftada yarım kilo gibi bir kilo kaybı hedeflenirse süt kalitesi ve bebeğin beslenmesinde herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Süt kalitesini bozmamak amacıyla özellikle doğumdan sonra diyet yapıyorsanız D vitamini, kalsiyum ve B on iki vitamini düzenli olarak kullanmanız gerekir. Özellikle sezaryenden sonra altı hafta geçmeden herhangi bir şekilde karın egzersizleri, yük kaldırma gibi egzersizleri yapmanız önerilmez. Sezaryen sırasında her ne kadar kas bölgenizde herhangi bir kesi olmasa da sezaryen dikişinden sonra o bölgenin daha sert bir şekilde iyileşeceğini düşünürsek o bölgenin üstünde sarkma oldukça dikkat çekici olmaktadır. Eğer gebelik planlıyorsanız, fiziksel aktiviteye çok önem vermiyorsanız belki de gebelik planlanmadan önce özellikle karın bölgesindeki yağları eritecek ve o bölgedeki kasları çalıştıracak egzersizleri yapmanız doğumdan sonraki görünüm açısından son derece önemlidir.